Arkadaşlar, arkadaşlar video kaydı bittikten sonra ben masrafla birkaç maça girdim. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar şey bakın şuradaki savaş kutusu vardı. Bu savaş kutusu var ya. İki maça girdim sadece. Şimdi bu maç bitti, savaş topundaki maç. Bakın savaş kutusundan beş dakika falan geçmeden arkadaşlar Nani çıktı. Nani çıktı arkadaşlar. Bakın hatta yeni diye gösteriyor. Hiç dokunmadım. Nani çıktı. Uzun zamandır beklediğim karakter. Ben şimdi bunu gidip kulübe tekrar yazacağım. beş dakika geçmeden. Dakika. Ya arkadaşlar şoktayım bakın. Şokta olmuş yavaş yavaş konuşuyorum. Geçmeden Nani çıktı. Şaka gibi. Ay arkadaşlar. İnanmıyorum var ya, şoktayım şu an. Bakın rafta zaten yirmi üç kupa kastım daha yeni. Nani, ay şakayım gibi. Şaka gibi bir şey herhalde bu ya. Bakın burada Nani duruyordu ya daha demin, hatta Nani'nin üstünden geçiyordum ben. Tam rafın üstünden geçiyordum. Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ben artık bir daha karakter çıkmaz yani herhalde. Süper öldürdü. Sonra bir daha karakter karakter yoktur herhalde artık. E şimdi bir dakika bakın. Şimdi şurada kısıp bunu. Burada kutu var mı? Bakın bundan da karakter çıkarsa ben artık ya ne diyeyim arkadaşlar. Bakın bundan da karakter çıkarsa size bir şey demiyorum ben. Çıkmaz herhalde artık yani çıkmasın da. O kadar nasıl karakter çıktı ya? Ay beynim algılamıyor. Çok. Kalbim duracak arkadaşlar. Şaka gibi. Bak üst üste aynı anda karakter çıktı. beş dakika geçmeden. Ben hayattaki bütün şansımı şu an burada kullandım. Oyun şansımı da kullandım. Artık benim şansım yok. Bakın dedim. Şimdi ben de şey oynuyordum. Ben başka bir oyun oynuyordum. Toca Life World oynuyordum arkadaşlar. Sonra bir Brawl Stars'a gireyim bakayım dedim. Brawl Stars'a güncelleme gelmiş. Onu sildim arkadaşlar. Onu yükledim. Ondan sonra ondan sonra burada şey hala duruyor zaten. Toca Life oynadım dedim, bir gideyim dedim işte. Sonra gittim Brawl Stars'a. Güncelledim Brawl Stars'ı. Sonra geri oynadım birkaç tur işte. Ondan sonra girdim. Sonra şuradaki aa şey sonra dedim ben video çekeyim dedim. En iyisi video çektim zaten. Yine oyuna girer girmez zaten video çekmeye başladım ben. Şunu bunu oynadım. Ondan sonra işte dedim Dükkana beleş şey vermiştim videoda zaten, video şu an yükleniyormuş mu? E, video yüklenmiş mesela. Dedim aa burada beleş şeyler varmış alayım dedim. Edgar'a bana aa beleş mega kutu dedim. Ondan sonra video zaten yüklenmiş şu an. Sonra açtım. Bakın tek yok tekte mi çıktı bilmiyorum. Yok birkaç şeyden sonra. altı yazdı ben arkada evet aksesuar çıkacak sandım. Raf çıktı, şoka girdim. Sonra birkaç şey oynadım arkadaşlar. İki tur oynadım. Birkaç şey oynuyorum. İki tur oynadım. beş dakika geçmeden yani biliyorsun iki tur koylar çocuk bitti arkadaşlar. Korner Raf'tan zaten hesaplaşma oynadım. Sonra tekrar Korner Raf'tan savaş topu oynadım. O da zaten beş dakikadan az sürdü. Çünkü biliyorsunuz sıfır kupada karakter kupa kasmak dünyanın en kolay şeyi yani. Ondan sonra cuma. Ee, işte sonra şu kastım. Sonra takımı aradım şuradan işte. Sonra buradaki aa şey birikmişti. Ben dedim açayım dedim. Çünkü içinden hiçbir şey çıkmayacağını emindim. O kadar eminim ki savaş topunun hiçbir şey çıkmıyor çünkü. Onu siz de biliyorsunuz. Sonra bir baktım de, tek de Nani çıktı. Dedim <laughs> ne oluyor dedim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yani şoka girdim. Şimdi videonun dört dakikasını konuşarak geçirdim. Nani ben bu arada hiç hayatımda kendi hesabımdan oynamadım. Hiç oynamadım yani Nani neredeyse. Onun için biraz heyecanlıyım. Bayağı bir heyecanlıyım hatta. Biraz değil bayağı heyecanlıyım. Şimdi bakayım sıfır kupada benim iki tane karakter kasacağım arkadaşlar. Yani nasıl bir şey bu bilmiyorum. Bakın mesela bu şimdi tek de ölecek. Gel buraya öldün. Al öldü. Artı bir kupa aldık buradan. Sinirim bozuldu. Bismillahirrahmanirrahim ya. Ay sinirim bozuldu <laughs> mutluluktan. Nasıl bir şey, ben bir daha karakter çıkmaz diye düşünüyorum. Şimdi oynamaya yarın bakın girip de karakter çıkarsa derim Supercell sen ne yapıyorsun derim. Ay bana yanlış yere kullandım ben. Boşa kullandım, onu kullanacağım. Şunu alayım bari. Dedim şaka dedim herhalde dedim. Bu ne dedim. Siz ne yapıyorsunuz burada ya? Ne yapıyorsunuz siz burada? Al öldün. Al niye öldürüyorsun arkadaşını? O senin arkadaşın. Ay böyle kar. Burada yük vardı. Yük alacaktım ben. Neyse şimdi buradan artı üç kupa. Nasıl artı üç kupa alırım? Ha, doğru. Büyük karakterlerle artı beş alıyorum. Onda artı beş aldım. Bakın şimdi ne kadar hızlı kupa kastım mesela. Ben buna dört yüze kes eski kupa alırım. Ha, eski dört yüz kupa kasarım. Bunlardan şimdi. Buna dört yüz kasarım. Diğerine dört yüz kasarım. Al sana sekiz yüz kupa. Bir dakika. Buna dört yüz kasıp bunu alırsam zaten sekiz yüz kupa alıyorum. Şimdi dört yüz kasarsam altı, on altı bin alıyorum. O kasarız ya. Kasarız kasarız. Aklıma şey geldi. Olur olur yeriz yeriz. <laughs> Yeriz on altı bin alıyoruz. Ben bu arada bunu eskiye düştüm ben düştüm ya. Aga be eski günler. Bunları geçtik bir olacak. Burada mega kutu var. Burada mega kutu alanlar çok şanslı.
Oynamıyorum diye herhalde verdi büyük ihtimal uzun zamandır ama yani birkaç gün önce de girmiştim. O zaman niye vermedi anlamadım. altı ayda çünkü karakter çıkmıyor dedim. Mart, Mart'ta zaten geçeli altı aydır. Bunu siz de biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzattım ben. Bu, bayağı bir konuştum zaten videoda. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Gerçekten şoktayım. Görüşürüz.